Selamun aleyküm değerli dostlar, değerli arkadaşlarımız. Tümkog YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Kesim Mahallesi'ndeyiz. Yavuz Sultan Selim Camisi'ndeyiz. Yanımda Tümkog Genel Başkanı Mahmut Aydar var. Mahmut Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Öncelikle sizlere kolay gelsin. 2 ay önce aramızdan ayrılan değerli abimiz Kıvırcık lakaplı Mustafa Aydın abimizin bugün Mevlid-i Şerifi vardır. Allah kabul etsin. Mevlid-i Şerif'e katılan komşularımıza, değerli misafirlere hoş geldiniz diyoruz. Emanetin hayırlı günler diyorum.
Tümkog Genel Başkanımız Mahmut Aydar'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz. Evet, selamun aleyküm Cemil abi. Ne yapıyoruz abi?
İnşallah hayırlısıyla.
Bugün
Kur'an-ı Mevlidini yapıyoruz. Allah kabul etsin. Mekanı cennet olsun.
Amin inşallah. Etli pilavımız var. Hey maşallah. Eline koluna sağlık abi.
Gelenden herkesten Allah razı olsun.
Abim çok teşekkür ediyoruz. Allah senden razı olsun. Her mevlütte, her programda yemeğimizi yapıyorsun. Teşekkür ediyoruz abi sana. Şevki abi, Şevki abimi unutmuyoruz. Her zaman her dakika burada. Şevki abime de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Ellerine kollarına sağlık abi.
Mekanı cennet olsun.
Amin abi. Remzi abi kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hayırlı işlerin olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çaylarımız yine senden abi.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz abi.
Çalışmaya devam ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz abi.
Saygılar hepsine. Selamlar.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في Hikmet, geç. Sabri geç şöyle masada boş.
Enişte tamam rahat ol, rahat ol.
Abiler afiyet olsun. Yılmaz abi ben alayım. Ver abi, o bana anca yeter.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim Yusuf abicim.
Güzel bereket.
Yenmez mi be? Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederiz Cihan Bey. Çok sağ olasın. Rabbim Mustafa abinin Kur'an'ını, mevlütünü kabul eylesin.
Amin.
Ölmüşlerine rahmet eylesin.
Amin.
Hocalarımızın ağzına sağlık.
Amin.
Gelenlerden Allah razı olsun.
Amin.
Komşum işte damadı.
Dede.
Niye?